doğru kullanıldığını denetlemek için de bu kurul kurulmuş. Eğer S D D K'yı zamanı geri almak için geçerli bir nedenin olduğuna ikna edersen, onların da yardımıyla zamanı geri alabilirsin.
Ee, nerede toplanıyor bu kurul?
on milyon ışık yılı uzakta.
Aa.
Ama bizim üst katta kestirme bir yol var. Konsey başkanı meşhur Deli Ferit. Daha doğrusu Damat Ferit. Asabi, nemrut, sevimsiz, suratsız, inatçı keçinin tekidir.
Ayrıca benim eski nişanlımdı.
Eski nişanlın mı?
Hı?
Selda hala nesine aşık oldun böyle bir adamın?
Karakterini. Ama asırlar oldu görüşmeyeli.
Evet, Selda halanı bir kere ekti, ekiş o ekiş.
Hı. Nikah masasında.
O yüzden lakabı Damat Ferit. Kız kardeşim beyaz gelinlikler içinde nikah masasında bırakıp gitti. Oysaki babam o kainatın bir ucundaki küçük düğün salonuna yetmiş bin kişiyi sığdırmak için ne sihirler yapmıştı.
Balayına Samanyolu'na gidecektik. Hmm. Ama onun yüzünden samanlığa bile gidemedim.
Ama hata sende. Ben demiştim sana o adamdan yar olmaz diye.
Atma, atma. Sen değil miydin davetiyeleri böyle tek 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 yazıp ondan sonra hop süpürgeye atlayıp sonra tek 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 kapıları dolaşıp dağıtan?
Ama sen de.
Hanımlar, hanımlar, bir saniye lütfen. Şu anda halletmemiz gereken çok daha önemli bir mesele var. Zamanı geri getirmemiz lazım. Lütfen, İçeri girebilir miyiz artık?
Ha, bana hiç bakmayın. Benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben o damat Ferit'le asırlardır konuşmuyorum ve asırlarca konuşmamaya da yeminliyim. Aa, sakın Ferit'i kızdıracak bir şey yapma.
Şey, pardon affedersiniz. S D D K'yı arıyordum. Burası mı acaba?
Evet burası. Randevunuz var mıydı?
Şey, randevum yok.
Evet ufaklık, işimiz var gücümüz var. Hadi oyalama bizi söyle, adın, yaşın, buraya geliş sebebin.
Ayşegül, on altı yaşındayım ve zamanı geri döndürmek istiyorum çünkü...
Reddedildi. <laughs> Hadi canım kaybol, gözüm görmesin seni. Sıradaki.
Ama ben size niye zamanı geri döndürmek istediğimi anlatacaktım. Bir izin verseniz.
Eh. Peki yavrum anlat ama çabuk anlat.
Sağ olun. Şimdi nereden başlasam? Heh, yeni okulumda ilk günümdü. Haliyle kimseyi tanımıyordum. Düşünebiliyor musunuz? Bir de farklı renkte çoraplar giymişim. Çorap deyip geçmeyin. Yeni okula giren bir öğrencinin ilk baktıkları yeri ayakkabılarıdır. Ayakkabıya bakınca çorap da gözükür haliyle. <laughs>
Sana çabuk anlat demedim mi ben?
Sonra kafeteryaya girdim. Tuğçe üzerime meyve suyu döktü. Ben de çok sinirlendim. Onu muza çevirdim. Aslında isteyerek yapmadım. Gücümü kontrol edemediğimden oldu. Şimdi bütün başıma gelenleri okula anlatacak. Ve tüm okul ne yaptığımı öğrenecek. Rezil olacağım. Ayrıca da insanlar bana şüpheyle bakacak.
Ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bütün okul bana ucubeymiş gibi bakarken benim gerçekten öyle olduğumu biliyor olmam da hiç hoş bir şey değil yani.
Ay, şu zamane gençleri. Hadi git. Biz seni arayacağız.
Ne zaman geleyim?
Kızım git, biz seni arayacağız.
Hadi.
Bana bak. Karşıdan karşıya geçerken dikkat et. Süpürge çarpmasın. <laughs> Ay, nelerle uğraşıyoruz görüyorsunuz değil mi?
Hiç sorma.
Hadi okuyalım.
Hadi.
Duman, sence S D D K zamanı geri alma isteğimi kabul edecek mi?
Yanlış adama soruyorsun. Ben zaten bu konseyi hiç sevmem. Beni haksız yere yüz sene kedi olmaya mahkum ettiler.
Haksız yere mi?
Evet. Neymiş efendim? Dünyayı ele geçirip kainatın hakimi olmak istiyormuşum. Hakkım değil mi kardeşim? Gencim, güçlüyüm, sağlıklıyım. Hayallerimin peşinde koşmak benim de hakkım. Ama neymiş efendim? Yo olmazmış. Dünyayı ele geçiremezmişim. Heh, buyur.
Şimdi anlaşıldı sen niye örgü yumaklarını başka hiçbir kediyle paylaşmıyorsun.
Ayıptır, günahtır. Bir gencin hayatıyla böyle ucuzca oynanmaz. Ben Duman değil, Orhanken.
Orhan mı?
<laughs>
Yoksa, yoksa sen şu resimlerde gördüğüm yakışıklı Orhan amcam mısın?
Ta kendisi. Bakışlarımda genç kızların ayaklarını yerden keserdim. Kapımda kuyruk olurlardı kızlar. <laughs> Dünyayı ele geçirip padişah olacaktım. Hepsini de haremime katacaktım. Ama S D D K yakalayınca padişah olacağıma duman oldum. Duman, duman ettiler beni. O zamanlar memleketin en güzel kızları peşimde koşardı da yüz vermezdim. Şimdi mahallenin uyuz kedilerinin peşinde koşuyorum, onlar bile bana yüz vermiyor. Of of, şu anda kainatın hakimi sıfatıyla tahtımda olmalıydım. Yani hayallerimin arasında ev kedisi olmak inan ilk bin beş yüze girmezdi Ayşegül.
Halamlar senin için yurt dışında doktora yapıyor demişlerdi.
Doktoraymış. Doktora yapmayı bırak, doktora bile gidemiyorum. Nerede? Anca veterinere.
Yapma. O kadar da kötü bir şey değil ki kedi olmak. En azından bütün gün uyuyabiliyorsun.
Düğünlerde göbek atamıyorum. Halı sahada maç yapamıyorum. Kızlara tenis oynarken hava atamıyorum. Ne anladım ben bu işten? Beni hayatta heyecanlandıran tek şey ton balığı konservesi açılırken konserve açacağının çıkarttığı ses. Aa.
Çok dertliymişsin sen ya. Oyuncak fareni getireyim mi? Oynayıp rahatlarsın biraz.
Getir getir. Stresimi alır. Biraz kafayı dağıtmam lazım.
Var mı S D D K'dan bir haber?
Hayır, ben hemen çıkmazsam okula geç kalacağım.
İşte geldi. Dur dur, elini yakma.
Sıcak haber dedikleri bu oluyor işte.
Lütfen, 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 lütfen.
İstek reddedildi.
Çok üzgünüm tatlım.
Neyse canım. Dünyanın sonu değil ya. Neler geliyor insanların başına.
Ee, nereye taşınıyoruz? Ceren'in babasının eski o bir arkadaşı varmış. Rica etsek bize kutuplarda bir yer ayarlar. Ne dersiniz?
Ayşegül, okula geç kalıyorsun canım, hadi, hadi.
Anlamıyorsunuz. Bu durumda okula gidemem.
Gidersin. Benim tanıdığım Ayşegül hiçbir şeyden korkmaz ve de kaçmaz. Hadi canım toparla kendini bakayım.
Ama herkes benimle alay edecek.
E ederlerse etsinler. Ne olacak? Boş ver. Aman sen de. Canım böyle durumlarda güçlü olmayı öğrenmen gerekiyor.
Ya güçlü ol ya da güçlü ol. Yok mu başka seçenek? Melda hala, bari sen bir şey söyle.
Bunu söylemek hiç hoşuma gitmiyor tatlım ama bu sefer Selda halan haklı. Boş ver. Okuldakiler senin için ne düşünürlerse düşünsünler. Aldırma.
Eh, anlaşıldı. Her okulun bir delisi vardır. Bizimkinde yoktu. Sayemde o açığı kapatacak.
Of of. Bütün bunların sorumlusu o Ferit denen keçi. Damat bozuntusu.
Onun fikrini değiştirecek tek kişi de sensin. Biliyorsun değil mi Selda?
Ben mi? <laughs> Yok canım. Yani mümkün değil. Hem zaten canını sıkma. Ayşegül zamanla her şeyi unutacak. Ha tamam, aşağılanacak, dışlanacak, hakarete uğrayacak, küçük düşürülecek. Ama üstesinden zamanla gelecektir. Ya hepimiz küçükken böyle şeyler atlattık. Atlatmadık mı? Aa, bakma bana öyle Melda. Ben Ferit'le yüzleşemem.
Selda'cığım, güçlü olmalısın.
Güçlü ol Selda. Güçlü ol. Güçlü ol, güçlü ol, güçlü ol, güçlü ol, güçlü ol, güçlü ol. Ya tamam beni reddettin. Onu anlıyorum da o mini minnacık güzelim yavruyu sen nasıl reddedersin? Seni damat bozuntusu. Ama artık ödeşme zamanı geldi. Bekle, geliyorum. Ya!
Ayşegül, dur dur. Bak süper bir espri buldum. Şimdi ben kapıyı çalıyormuş gibi yapacağım. Sen de kim o diyeceksin. Tamam mı? Tak tak tak.
Kim o?
Kaya.
Hangi kaya?
Çankaya.
Ceren, sen bu espriyi dün sabah da yapmıştın.
Ayşegül mümkün değil. Gelirken servisteki çocuktan duydum.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman bugün aslında dün.
Ayşegül kafayı mı yedin sen?
Tuğçe, hayatım bir şeyin var mı?
İyi misin Tuğçe?
Ah Selim, çok kötüyüm.
Bakayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.